Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte argan yağının faydaları nelerdir? Argan yağının saça ne kadar faydası vardır? Ee, argan yağı nedir? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Argan yağı omegalar açısından zengin bir yağ içeriğidir. Bu yüzden argan yağının faydaları saç için oldukça çoktur. Hem köklerinde hem saç uçlarında fayda sağlar. Ee, sağlıklı şekilde uzamasına yardımcı olur. Yani eğer saçınızda uzama problemi yaşıyorsanız, saçlarınız uzamıyorsa kesinlikle argan yağından fayda sağlayabilirsiniz. Ee, bunun dışında argan yağı argan meyvesinin çekirdeği çıkartılarak ezilmesiyle meydana gelir arkadaşlar. Yani argan yağı, argan meyvesi var. Yani argan bir meyve. Bunun içerisinden çıkartılan çekirdek ezilir ve bundan çıkan e, yağ ile birlikte argan yağı ortaya çıkmaktadır. Bir bitkisel yağdır. E, nerelerde bulunur? Özellikle aktarlarca, aktarlarda bolca bulunan yağ çeşitleri arasında yer almaktadır. E, birçok vitamin açısından zengindir. Aynı zamanda antioksidan etkisi mevcuttur. Argan yağı omegalar açısından zengindir. Bu yüzden e, argan yağının faydası saça oldukça çoktur. Hem köklerinden ve hem uçlarından fayda sağlarsınız. E, sağlıklı bir şekilde uzamasına yardımcı olur. Saç kırıklarının önlenmesine birçok e, şekilde fayda sağlamaktadır. E, şimdi gelelim argan yağının faydaları nelerdir? Bununla ilgili sizlere bilgi verelim. Saçın e, parlak görünmesine yardımcı olur. Eğer saçınızda boya varsa boyalı saçları için uzun süre boyanın e, kalıcı olmasını sağlar. Hani saçınıza boya sürdüyseniz hemen saçınızdaki boyanın akmamasını istiyorsanız argan yağından fayda alabilirsiniz. Ee, saç diplerine de faydası olduğu için saçın gür görünmesine yardımcı olur. Eğer saç diplerinize argan yağıyla masaj yaparsanız saçlarınızın daha gür olduğunu göreceksiniz. Saç köklerine ve saç uçlarına fayda sağlamaktadır. Sağlıklı bir şekilde uzamasına yardımcı olur. Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar kuru saçları nemlendirir. Eğer saçlarınız açık kuruysa duştan sonra ya da duştan önce sürmüş olduğunuz argan yağı saçınızı nemlendirerek daha yumuşak ve ipeksi bir saç e, oluşumuna yardımcı olur. Saç kırıklarının onarılmasına da yardımcı olmaktadır. Eğer kepek sorunu yaşıyorsanız, eğer saçlarınızda sürekli bir kepek sorunu varsa bu kepek sorununun da giderilmesine argan yağı yardımcı olmaktadır. Saçların kolay şekil almasını sağlar. Yani saçlarınız eğer şekil almıyorsa, e, fön çekerken ya da maşa yaparken hemen şekillenmiyorsa e, argan yağını kullanırsanız saçlarınızın daha kolay şekil aldığını ve daha uzun süre şekilli kaldığını görebilirsiniz. E, ısıya karşı korur. Mesela maşa, düzleştirici gibi birçok e, aletleri saçınızda kullanıyorsanız daha öncesinden sürmüş olduğunuz argan yağı ile ısıya karşı saçınızın yıpranmasını da önlemeye yardımcı olur.
Saç dökülmesini önler. Eğer büyük bir saç dökülmesi sorununuz varsa kesinlikle argan yağından yardım alabilirsiniz. Bu sayede saç dökülmenizin de yarı yarıya azaldığını görebilirsiniz. Ee, kuru ciltlerde nemlenmeyi sağlar arkadaşlar. Eğer cildiniz kuruysa düşünün, yüzünüz kuru, elleriniz kuru. Cildinize de saçınız gibi argan yağını cildinize sürebilirsiniz. Cildinizdeki kuruluğu alır ve cildinizi nemler, e, nemlendirir. Kuru ciltleri nemlendirerek daha sağlıklı bir cilt görünümüne yardımcı olur. Erken yaşlanmaya sebep olan kırışıkların oluşmasını engeller. Bunun için düzenli kullanmanız gerekiyor argan yağını. Eğer yüzünüzde kırışıklık e, ve göz kenarlarında kırışmalar olduysa bu bölgelere argan yağı ile masaj yapabilirsiniz. Bu sayede de yaşlanmaya da geciktirici etkisi bulunmaktadır. Kesinlikle argan yağı seçerken neye dikkat etmelisiniz arkadaşlar? Organik olmasına dikkat etmelisiniz. Ben genellikle Arifoğlu markasını kullanıyorum. E, çünkü bu ürüne güveniyorum. Sizler de e, etrafınıza güvendiğiniz aktarlar varsa organik argan yağı almaya özen gösterin. Kuru vücudunuz varsa yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Vücudunuz için de nemlendirici olarak da argan yağından fayda alabilirsiniz. Ee, argan yağı temiz nasıl saça uygularız? Nasıl saça fayda eder? Bununla ilgili bilgi vereyim. Argan yağını temiz saça uygulamak gerekir. Temiz olan saçın kökleri açık olur ve emilli daha iyi olur. Yani emilmesi daha iyi olur. Saçınız kirliyken saç dipleriniz ise bir fayda sağlamaz. Ee, yavaş yavaş masaj yaparak yağı iyice saçınıza yedirmeniz gerekiyor. Sürdükten sonra en az otuz dakika bekletmeniz gerekiyor argan yağını saçınızda eğer fayda almak istiyorsanız. otuz dakika beklettikten sonra saçınızı yıkayın ve kurulayın. Sonrasında saçınızın nasıl parlak ve canlı, aynı zamanda da yumuşak göründüğünü fark edeceksiniz. Argan yağı hem durulama yaptırı, yapılarak hem de durulama yapmadan da kullanılabilir arkadaşlar. Ee, argan yağı ile saç maskesi e, mesela yapabilirsiniz. Durulanmayan bir tarif, örneğin saçınıza e, yıkadıktan sonra nemli saça uçlarına ve diplerine doğru avuçlarınızı yağ sürerek güzelce saçınıza yedirin. Bu şekilde saçınıza kalabilir. Saçınızı durulamaya gerek yok. Saçınıza kuruyabilir arkadaşlar. Bu sayede de saçınıza daha güzel bir nem kazandıracaktır. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.